Size detaylı sorular soracağım ama müsaade ederseniz havadan yere inelim.
Olur.
Ee, biz aslında Ulaştırma Bakanlığı'ndan bekliyorduk ama açıklama İstanbul Belediyesi'nden geldi. Büyükşehir Belediyesi'nden enteresan bir şekilde.
Ne o?
Ee, İstanbul'da üçüncü Havaalanı projesinin nereye yapılacağı.
<laughs>
Ee, ve bu açıklama gelince tabii hepimiz e, şaşırdık. Ondan sonra da muhabirler kendi aralarında konuşmaya başladı.
E,
Ulaştırmadan doğrulatmaya çalıştılar falan.
e, havaalanı İstanbul'da yapılacağına göre İstanbul İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, herhalde böyle bir açıklama yapmış, e, yapmayı düşünmüş olabilir.
Ondan dolayı belediye değerlendirme yaptı demek ki. Bu mudur efendim?
Açıkçası
Biraz bahseder misiniz? Üçüncü havanın çünkü büyük ihtiyaç. Yani havada bazen yirmi sıra bekleyenler, e, pilotun yirminci sıradayız falan dediği oluyor.
açıkçası e, Atatürk Havaalanı e, şu anda kırk milyona dayandı. Yani e, esasında kapasitesinin e, çok üzerinde, yüzde elli daha fazla bir kapasiteyle çalışıyor. E, bu zaman zaman e, hava şartları, e, bazı yer hizmetlerindeki e, fiziki imkansızlıklardan dolayı gecikmelere de sebep oluyor. Biz şimdi e, bu gecikmeleri büyük ölçüde kontrol altına aldık. Nasıl kontrol altına aldık?
E, hava trafik hizmetlerinde ciddi bir e, kriter değişikliğine gittik. Yani e, uçakların kalkış ve inişlerindeki aralarındaki mesafeyi, zamanı biraz daha düşürdük. Oradan bir tasarruf sağladık.
Riskli değil mi Sayın Bakan?
O tabii sınırlar içerisinde.
Bir uluslararası sınır standart vardır bunda.
Tabii uluslararası emniyete, havaalanı emniyetine, e, uçuş güvenliğine zarar vermeden bunları yaptık. Kafamıza göre yapamayız.
Evet.
Uluslararası sivil havacılık kuralları, kaideleri var. Bu çerçevede biz e, alt sınırları kullanıyorduk.
Evet.
Şimdi üst sınırlara doğru yaklaştık.
Bu trafik artış
Artışı e, aynı hızla belki artarak devam edeceğini dikkate aldığımızda bizim çözümün, geliştirdiğimiz çözümün ömrü en fazla bir buçuk iki senedir. Onun için bir havaalanı yapmak kaçınılmaz Ahmet Bey. Bir mecburiyet. Bunun kararını biz geçen yıl verdik ve bu amaçla e, sahada da incelemeler yaptık. E, Sayın Başbakanımız da e, bir sefer bu incelemelerde e, bizimle birlikte oldu sağ olsun. Muhtemel e, yerleri belirledik. Bir yer belirlemedik. Birkaç yer belirledik. Üzerinde çalıştık, çalıştık. Hangisi en uygun, hangisi en feasible, hangisi e, doğaya en az zarar veriyor, hangisi e, daha az maliyet getiriyor, daha az kamulaştırma getiriyor, orman ve çevreye en az zarar veriyor.
En az zarar veriyor.
Bunları tespit ettik. Tabii bir de seyir sefer şartlarına uygun olacak.
Taşıma bağlamında.
Rüzgar yönleri, bilmem ne, şehre bağlantı, birçok hususlar, kriterler var.
Kriter var. Evet.
Onlarca kriter var. Bunların hepsi incelendi, incelendi. Bir yere karar verdi. Yani bu Karadeniz kıyısına yakın, Avrupa yakasında bir yer. Bunun e, koordinatlarını belki merak ediyorsunuz.
Çok ediyoruz efendim. Şimdi bize fil tarif ettireceksiniz öbür türlü.
Ama
<laughs> Burnu mu uzun, kulakları büyük mü?
evet tabii yani e, açıkçası ben be, belediye başkanımızın açıkladığı gibi bir açıklama yapmak niyetinde değilim.
Ama İstanbul Belediyesi açıkladı efendim. Yani Terkos.
E, neden derseniz e, sebebi şu Ahmet Bey, biz e, önümüzdeki günlerde biz bu havaalanıyla ilgili ihale ilanına çıkıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ilana çıktığımızda bütün detayları kapsamlı bir basın toplantısıyla e, İstanbullulara, halkımıza duyuracağız. Ama mesela şöyle e, muhtemel havaalanı e, e, üst, üstten görünüşü tabii proje olarak proje olarak üstten görünüşü
Bu havalı, havaalanının şu anda simülasyon projesi. Atatürk Havalimanı'ndan daha mı büyük efendim?
çok büyük. Daha büyük değil, onun e, en az üç, üç katı.
Ben onu alayım efendim, biraz göstereyim. Kapasitesi ne kadar yolcu taşıma kapasiteli olacak?
E, yolcu kapasite taşıma e, taş, kapasitesi yüz milyon minimum ama ileride yüz elli milyona da genişleyebilecek bir kapasite.
Genişleyebilecek.
İlk etapta yetmiş milyonluk kısmını yap, yapacağız. Ee, daha sonra iki etap daha gelecek ve tamamı on yıllık en az bir süre içerisinde bu havaalanı yapılmış olacak.
Merhaba sevgili izleyenler, Arnavutköy Yeniköy'deyiz. Yeniköy'ün sahil kısmında bulunuyoruz. Bu bölgede yine Fırat Gayrimenkul'e ait olan tarlalar, ayrıca arsalar bulunuyor. Yine yanımda Fırat Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Çelebi bulunuyor. Yeniköy'deki sahil kısmında kalan arsalarıyla ilgili bize biraz bilgi vermiş olacak. Bu bölgeyle ilgili, e, arsaların piyasası ile ilgili Arnavutköy bölgesine yatırım yapacak olan insanlara biraz buradan bilgi aktarmış olacak. Buyurun. E, Vedat Bey, bu bölgede e, sahil kesiminde birçok e, sizin arsalarınızın olduğunu gördük. Gezdik beraber az önce de. E, bu bölgeyle ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz? Arsalarla ilgili, e, projelerinizle ilgili biraz bahseder misiniz?
Salih Bey, şimdi öncelikle Arnavutköy Yeniköy, yani birkaç senedir ismi bol projelerle duyurulan bir bölge oldu. Bu projeler nedir? Mesela en önemlisi İstanbul'un yapılacak üçüncü havaalanı bölgesi. İkinci olarak Kuzey Marmara Otoban Yolu'nun çıkış noktaları havaalanı ile birlikte ve artı olarak bunlara ticaret merkezleri, oteller, e, marinası, yat çek marinası ve yük limanı olarak bilinen belli bir projeler var. Bizim de <clears throat> burada belli bir arsalarımız, yani ana cadde üzerinde olan sahil kısmına sıfır arsalarımız var ve de sahile yüz metre olan mesafede iç kısımda olan iki yüz elli üç yüz metrelik parsellerimiz mevcut. Artı olarak bir de arkamızda görülen yeni e, Karaburun e, mahallesi vardır burada. Burada da imarlı ifrazlı, villa imarına hazır ifrazlı arsalarımız mevcuttur. Yani buradaki imarlı arsaları da alıp hemen inşaat yapabileceğim villa tarzında Karaburun bölgesindedir.
Bu Karaburun bölgesi.
Yeniköy'de şu an imar planları içine girdi. İmar çalışmaları devam ediyor.
Bunun etabında yapılacak olan oteller, ticaret merkezleri, konutlar ve yani vesaire bununla ilgili belli bir projeler dahilinde arsalarımız mevcut. Fiyatları da gayet makul, uygundur. İleriye dönük yatırımcılar için birebir gelip gezip görebilecekleri, ister sahilden cephe alsınlar, isterse iç kısımlarda alsınlar. Villa yerleşimi içinde arsalarımız mevcuttur.
Peki şimdi e, izleyicilerimizden bu bölgede Yeniköy'de arsa alacak olan e, kişiler e, hemen ev yapabiliyorlar mı yoksa beklemeleri gerekiyor?
Şu an e, Yeniköy'de ev yapamıyorlar. Yani bunlar yapı yapılan gördüğümüz yapılar vardır. Bunlar eskiden muhtarlık döneminde yapılmış, muhtar izninde yapılmış yerlerde. Şu an ilçe olduğu için Arnavutköy'e bağlandı.
Hı hı.
İmar izni yok. Yani imarlar tamamen kapalı Yeniköy'de. Yeni bir çalışma içine girildi. Yani Büyükşehir Belediyesi ile Arnavutköy Belediyesi. Bu imar çalışmaları bittiği zaman herkes proje dahilinde, ruhsatlı proje dahilinde inşaatlarını yapabilecekler.
Çünkü burası yani yapıların arasında kaldığı için sizin burada bir sürü e, arsalarınız bulunuyor. Hani e, insanlar merak edecektir. İşte orada hemen gidip de yapı yapabilme şansımız olabilir mi diye. Yani imarların kısa bir süreliğine kapalı şu an e, beklemeleri gerek.
Şu an kısa bir süreliğine kap, e, kapalı. Yani burada belli projeler var. Baştan da dediğimiz gibi bu projeler hayata geçirildiği zaman buradaki herkes projeler dahilinde, ruhsat dahilinde inşaatlarını yapabilecekler.
Peki e, bu bölgede bahsettiniz, gerçi birçok proje bu bölgede gerçekleşiyor ve insanlar işte sahile yakın olan böyle bir bölgede arsaların da çok yüksek fiyatı olduğunu diye düşünebilir. Bununla ilgili Fırat Gayrimenkul'ün piyasası nedir?
Yani or, ortalama fiyatları yüksek değil. Yani burada üç yüz metrekare bir yerler altmış beş bin yetmiş bin lira civarında herkes arsa sahibi olabilir. Yani düşünüldüğü gibi iki yüz elli üç yüz bin lira metrekare değil fiyatlarımız, elli beş bin, altmış bin, altmış beş bin, yetmiş bin o civarlarda üç yüz metrekare, üç yüz elli metrekare arsa, arsa sahibi olabilirler.
Temin edebiliriz. Evet, peki çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, İstanbul'da yeni yapılacak olan birçok projeler var. Yeni İstanbul var. Bir de havaalanları var. Bunun dışında Kuzey Marmara Otoban yolunun geçiş güzergahlarının bulunduğu bölge en yakın olan, ayrıca Karadeniz sahiline de çok yakın olan, sıfır noktasında olan e, arsalar e, Fırat Gayrimenkul'de temin edebilme şansına sahipsiniz. Çok cüzi miktarlarda da bunu elde edebilme imkanına sahipsiniz. İstanbul'da gerçekten yatırım yapmayı planlıyorsanız ve Arnavutköy'de arsa almak istiyorsanız Arnavutköy'e, Fırat Gayrimenkul'e mutlaka uğrayın diyoruz.